Hanzade, merhaba.
Merhaba.
Hiç tayt giymemişsin, dolabında tayt yokmuş.
Evet.
Bugün bir panik içinde geldin ha?
Hiç hayatım boyunca tayt giymedim. Spora giderken bile giymiyorum. Çünkü bana hiç yakışmıyor.
Neden yakışmadığını düşünüyorsun? Sen çok büyük bir beden değilsin ki.
Yani basenim yok hiç. Bacaklarım da kalın. İç bacağım o yüzden hiç yakışmıyor.
Bir bakayım mı sana şu çantayı kenara?
Çantanı
Evet. Bir görelim tayt nasıl durmuş bu kadar.
<laughs>
Hayır kötü de durmuyor. Neyine bu kadar korku yaratmıştı?
bir dön bakayım.
Dön. Tayt gayet güzel olmuş. Ne var taytta sen?
Bilmem, hiç giymedim hayatımda.
Birisi sana daha önce tayt yakışmıyor falan mı dedi?
Yani aynaya bakınca kendimi böyle fazla beğenmiyorum. Hani tayt giydiğim zaman. O yüzden de korkuyorum tayttan birazcık.
Allah Allah ya. Yok korkma, tayt sana çok yakışmış bu arada.
Ay teşekkür ederim, çok sağ olun.
Vallahi çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim.
Betül herkesi kontrolü altına alıyor demişsin. Suyu şu an kontrol ettiğini mi düşünüyorsun?
Öyle olduğunu düşünüyorum.
Neden öyle bir fikirdesin?
Yani Betül bir şekilde hakimiyetini kurmuş bir vaziyette bence. Suya da.
Bütün kızlar arasında mı?
Hayır, sadece suya ve Mira'ya.
Hı hı.
Suyu da hani etkisi altına aldığını düşünüyorum. Kanatlarının altında su da var yani kanatlarının altında.
Suyun birisinin kanatlarının altına girme ihtiyacı var mı sence?
Ne kadar da kanatların büyük ya. Yani ben de yok diye düşünüyordum ama gayet kanatlarının altında. Çünkü benimle konuşmaya bile korkuyor.
Alakası yok. Ben zaten sen ilk geldiğinden beri öyle
Evet, benimle konuşmaya bile korkuyor.
Var var.
Çünkü Betül,
ahım şahım beraber
Doğru söylüyor.
yani herkes görüyor.
konuşmuyordum seninle.
Betül de zaten hani benden hoşlanmadığı için Su da benden o biraz kaçıyor yani.
Ya şöyle bir muhabbet oldu burada Su biraz evvel. Betül Hanzade ile konuşma dedi Su'ya diye. Mira da söyledi bunu değil mi? Birileri söyledi burada.
Evet, Mira söyledi.
Ama ben konuşmaya devam ettim.
Su zaten her zaman birilerinin kanatlarının altında ilerleyen birisi.
Alakası yok. Ben daha önce de burada bir arkadaşlığım vardı. O zaman da o Betül'le konuşmamamı isterdi. Ben Betül'le gayet mesafeliydim. Ama Betül'le hiç konuşmamazlık yapmıyordum.
O zaman da onun kanatları altındaydın ama.
Benim arkadaşlıktaki kurallarım böyle. Sen istemezsen öyle yapmazsın. Ben arkadaşımın istediklerine saygı duyuyorum.
Ben de kesinlikle konuşma demedim.
Ne dedi?
Sadece mesafeni koru. Çok içi içe olma dedi.
Mesafeni koru, iç içe olma dedim.
Neden?
Çünkü bana geldiği günden beri laflar söylüyor diye.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek gelmiş diyebilir miyiz?
Evet, artık öyle. Biz mesela suyla ne kadar tartışsak da biri birbirimize laf söylediğinde koruruz.
Ama
Su hep sana karşı değil, herkese karşı öyle ama.
yine de yeni gelen bir kız arkadaşınıza karşı hani sana laf söylüyor diye onun konuşmamasını istemek çok iyi gelmedi bana.
Ben hiçbir şey yapmamıştım ona. Yapsam desin. Ama hiç daha onunla konuşmamışken bir baktım bana laflar söylemeye. Doğru muyum? Doğruyum.
Ama gelir gelmez başladınız biz Havva'yla beraber girer girmez.
Ben demedim. Niye Havva yapmadı? Havva'yla da Su Havva'yla sevmediği için ben de mesafemi koruyorum Havva'ya karşı.
Ama bugün yemek birliğine girmişsiniz.
Ama ben böyle bir istekte bulunmadım.
Biriniz börek, biriniz kısırlarla gelmişsiniz.
Hatta dedim ki geldiğinden beri bana laf söylemesen ben de seni sevebilirmişim dedim.
Bir hafif bir ısındı mı aranız?
Benim kimseye artık ısınmaz.
Artık biraz önce söylediğim gibi yani.
Artık asla.
Betül kaynıyor, ısınmaz artık. Ha?
Yok hayır ısınmaz. Çok kırgınım.
5 puan alacağım demişsin bugün jüriden. Yarın da 10 puan üzerinden bütün puanları toplayıp kolyeyi ben alacağım demişsin.
Dedim.
Tabandaki puanlara en az puana sahip bir yarışmacı olarak iddialı bir giriş bu, hayırdır?
Bu arada en düşük puanlar.
Yani şey dedim artık, kavgalara hiçbir şey karışmak istemiyorum
Son iki günde.
Bugün var, yarın var ve en az puan sende var ve ben kolyeyi yarın alıyorum diye bir uçmuşsun.
hani. Hayat umutlarla güzel. <laughs> Umudumuz olmadan yaşayamayız.
Bu ne özgüven.
<laughs> Ben de umut ediyorum.
Bir umuttur yaşamak.
Bir umuttur yaşam. Yani tehlikeli bir sudasın şu an bayağı.
Evet, en düşük puan sende ya.
En düşük puan sende.
En düşük bende, evet.
Hem de 4
Ve
Bugün.
puan fark var.
bu bir yandan da bir iddia, bir özgüven var yani şaşırtıcı. Bugün tam puan alacaksın. Bir de yarın onun üzerinden değerlendirilip zirveye yerleşip kolyeyi alacaksın.
Wow.
Bu özgüveni ben alkışlarım.
Ama bunun için bizim sıfır almamız gerekiyor.
Ya alamasam da en azından ben 5 puan alacağımı <laughs> düşünüyorum diyerek
Dolayısıyla boş özgüven oluyor.
Yani yarın eleme gününde belli olur ne olacağı.
başladım.
Zaten yeni yeni yarışmacılarımız dipteler yine.
Yarın bir de 10 puanlık gün, o yüzden
Üzerinden değerlendirilecek. Dengeler tabii ki değişir. Ama o kadar değişir mi bilmiyorum. <laughs>
Nasıl değişecek ki o kadar
Yani
Matematik olarak iyi hesapla.
düşük?
matematiksel olarak o kadar değişir mi bilmiyorum.
belki bir mucize olur.
Yani tam puan alsa 15 bugün 30 yere
<laughs> Yine
Bir de biz elbise
45 puan alabilir.
yani.
bulamazmışız. O 10 puan almış. Düşünsene, Allah korusun.
Kızların hiçbir şey almaması lazım.
Allah korusun.
<laughs> Öyle yarın hepsinin 1, 1, 1, 1, 1, 1, senin 10, 10, 10 alman lazım.
Ya Allah korusun.
Evet.
Bir de almazlar.
Bir ihtimal belki.
Umut dünyası diyorsun.
<laughs>
<laughs>
Şu içindeki kolyeni bir görebilir miyim?
Tabii.
Çantanla mı bağladın o renk olarak?
Evet.
Güzel bir kolye o. Gömleğin üstüne çok hoş olmuş. Ben seni hoş buldum. Tayt yakışmış. Hiç tayt yakışmıyor diye düşünme.
Teşekkür ederim.
Bence bu şu ana kadar giydiğim birçok şeyden daha fazla yakıştı tayt.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Ben yine siyah isterdim içini. Simsiyah giyinmeyin derim ama dön arkanı. Oradan o beyaz ne alaka diyorum. Siyah bir gömlek bari, siyah yine triko. Dön, tekrar dönebilirsin. Bir dön deyince bir tur atıp dönün arkadaşlar. Dönüp kalıyorsunuz.
Pardon.
<laughs> Şöyle bir dönün görelim yani.
<laughs> Acemilik.
Üstündeki yelek güzel, peluşlu. Kesimi de güzel. Çizmeler güzel. Tight'ın tight zaten. Dümdüz tight. Ama sen şıklaştırmaya <laughs> tight zaten.
Çalışmaya çalışıyorum.
Tayt tayt.
Şıklaştırmaya çalışmışsın. Evet, siyah bir trikonun üstünde veya gömleğin üstünde de o kolye güzel dururdu.
Hı hı.
Kolyeyle çantayı bağlamışsın, sevdim. İyi şık duruyorsun. Bir tek dediğim gibi siyah isterdim içine. Kısır da muhteşemdi, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Kısır muhteşemdi, ellerine sağlık diye direkt puanlama dermişim ben.
Afiyet bal şeker olsun.
Ben kısırı ilk defa böyle sıkımlı gördüm bu arada.
Hayır, burada yemesi
Şey kolay gelsin
Anladım.
kolay olsun.
diye koydum. Normalde aslında hani sıkmayız ama.
Burada kolay olsun diye öyle yapıldı. Yoksa öyle yapılmaz. Yani
Yapılmıyor değil mi?
Yok yok,
Yok hayır.
servis kolay olsun diye.
yemeniz kolay olsun
Rahat
Ben
diye sıktırdım.
yiyebilmeniz için.
de zaten onu böyle bir yayına geçerken mutfaktan gördüm. Kemal'e diyorum ki, Kemal diyorum mercimek köfte yapmışlar diyorum.
Onu da yaparım vallahi. Onu da çok güzel yaparım bu arada.
Ben de mercimek köfte sandım. Biraz irice.
<laughs> Onu da çok güzel.
Evet.
Ya işte burada
<laughs> Benim burası.
Ya.
servis kolay olsun diye.
Evet, mercimek köfte de istiyoruz o zaman.
Tamam olur.
Hayatım, bir tek beğenmediğim, hayır bu arada şey yani tight sana yakışıyor onu söyleyeyim.
Beni almışsın.
Aa, teşekkür ederim.
İçindeki gömlek Çok çirkin, çok kötü. Kırış, buruş, hani o gömlek ütülense de onun kumaşından dolayı net böyle jilet gibi duracak bir gömlek değil. Yakası kötü, içi kötü, dokusu kötü belli yani. Onun için de kombinini kalitesizleştiriyor. Kesinlikle içini siyah kullanmalıydın. Onun üzerinde o zaman o çantayla o bağladığın kolyen çok hoş dururdu. Gözlüğünü siyah seçmeliydin. Kahverengi mi o?
Evet, kahverengiyle siyah bir
Onu da çantaya bağlamış.
Evet, onu da evet çanta o olabilir.
çantaya bağladım.
Bence sana yakışmış tight. Gayet güzel kovboy çizmelerin falan. Hoş duruyorsun.
Teşekkür ederim.
O zaman
4 puan.
Çok teşekkür ederim.
4 puan. Gömlekten kırdım 1 puan.
O zaman beni yorma 4 puan.
Çok teşekkürler.
<laughs> Dünkü gibi sen de bana ben de sana diye.
Sağ olun.
Evet.